Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine başka bir hesabım olan Yusuf ismi ama ben giriyorum bu hesaba. Ee, bu şuradaki kişinin hesabı. Arkadaşlar bayağı bir kutu biriktirdim. Bunları bugün açacağız. İnşallah bir şey çıkar. Gerçekten yani fena bir hesap değil aslında da. Az sanki biraz, biraz az gibi. Parlarsa bu arada en az destansı çıkıyor. O çok güzel bir şey. Oranları da göstereyim. Burada üç yüz mega kutumuz da var. Onları da göstereyim. yüz taşı da var. Serseri Mortis almayı düşünüyoruz. Ne oluyor abi? Niye durdur ki orada? Ben de oyundan attı zannettim. Heh. Oran da iyi abi, iyi. Yani güzel, fena değil. Bir efsanevi çıkıyormuş bir de. Arkadaşlar biz başlayalım direkt. Kulübe de gelmeyi unutmayın. Tabii ki de yine her zamanki gibi. Direkt başlayalım. Kutu başlayalım arkadaşlar. Hadi inşallah karakter çıkar ya. yetmiş bir dedi, çıkmadı bundan. Bir dakika abi, bir dakika. Ben şurayı bir ne yazsak? Lan diyecek ya. Ya bir şey bulamadım, aklıma lan diye geldi direkt. Allah. O bayağı kasıyor yani. Hadi bakayım. Şimdi büyük kutu yine elli beş dedi, boş çıktı. Burada Dynamike var bu hesapta. O yüzden burada savaş kutusu ya da büyük kutu verecek inşallah. Şey olur. Ee, şu elli güç bandını saklayarak gideceğim de o zaman Dynamike'ı sonunda alırız. Ee, çünkü buradan belki karakter çıkar. Savaş kutusunu önce açalım. Bre, boş çıktı. Önce savaş kutular, sonra büyük kutular, sonra megalar. Abi bir şey çıkmıyor ya. Hadi be, hadi be. Ben karakter çıkıyor sandım ha. Hadi hadi. Savaş kutuları cenabet ya. Bir tane daha. Tamam. Tabii hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar ee, bir şey çıkmıyor abi. Niye çıkmıyor ki ya? Abi oran fena değil, bir destansı çıksın bari. yüz on iki yazıyor ya. elli yedi, Allah'ım ya. Dur lan bir destek.
Lan diğerine hmm, Lucas. Lucas K ile yazılıyor galiba. Lan a a Lucas sen. Tamam, Lucas. Oldu. Hadi be abi, hadi be. Oğlum bir, ay, tamam. Bir de diye gördüm lan. İki. kırk sekiz abi, ikidir iki diyor. ikidir iki diyor aynen. doksan beş ya ne cenabet hesap be. Oha be. seksen bir Allah'ım ya. Ya ama hiçbir şey kalmadı. Bu ne abi? Allah Allah. Şuradaki megayı bir açak. Biraz okşayalım. beş. Bravo. Bravo cenabet. Bravo. Abi bu kutu açılımından karakter çıkmazsa yemin ediyorum. Boş ver ya. Ne yapacağım? Ya lan dur be. Hayır. Bir, iki, üç. Üç tane megamız var şu an. Üç tane mega kaldı. Abi lütfen ya. Lütfen ya. Altı yazacaksın. Beş. Oha ya. Ya beş yazıyor. Allah'ım oran sekiz yüz yirmi beşe yükseltti, sana hala karakter vermiyorsun ya. Bırak lan ya. Bir de Puki yazıyor. Puki mi öyle mi? Puki mi öyle? Puki. Hayır hayır, iyi iyi değil. İyi. Yani galiba bu. Tamam. Abi hadi be artık ya. Ya çüş ya çüş, böyle hesabım ben ta ta Mortis'e verek. Burak'a verek ya. Burak'ta hiçbir şey yokmuş. Abi e, savaş kutusu veriyorum şimdi. Aa, ooo Edgar abi. Çıkmadı çıkmadı. Dynamike'ın şeyinden Edgar çıktı. Savaş kutusu, savaş kutusundan. Tamam, et burada basalım hemen.
Bugün fena kasıyor bu arada biraz. Arkadaşlar Edgar çıktı be işte bu. Ama yani en az yirmi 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 beş tane kutumuz vardı ya. Bir karakter nedir ya? Ama şimdi bir karakter çıksın çıkmıştır. Şimdi kesin oran beş yüze falan düşmüştür. yedi yüz yirmi iki başladığımız yere geri döndük. Neyse arkadaşlar kulübe bir dakika. Şunu vereyim, hiç güzel durmuyor. Tamam. Neyse arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir önceki videoda like atmayı unutmayın yine. Güzel bir trickshot videosuydu. Son üç videom trickshot videosu. Kusura bakmayın ama zaten bir ay en az atmam gibi gözüküyor. Hadi kendinize iyi bakın, bay bay.